Merhabalar, Tamer Sarıkaya ben. Şimdi yılan sinek küp çözümünde üçüncü yöntemi anlatıyorum. Bu sefer U tarafından başlayarak anlatacağım. Önce alıyoruz. Yeşilden yukarı katlıyoruz. Kendimize çevirdik. Alt kısmı döndürdük. Yani şu şekilde geldik. Yukarı, aşağı geldik. Sağa geliyoruz. Yukarı kaldırdık. Çevirdik, döndürüyoruz. Burada kritik bir aşama var. Şu üçlü parçayı buraya getireceğiz. Sonra altındaki üçlüyü döndürerek geri çıkartacağız. Yani hareket şu. Üçlü gitti. Geri geldi. Şu parçayı katlıyoruz. Ve şu araya sokuyoruz. Sonra gelen alttaki parçayı döndürüyoruz. Ve içine katlıyoruz. Şekil şu şekilde oluyor. Bu şekle de Transformers modeli ismini koydum. Çünkü önce bir takla attırıyoruz. Kübün alt yüzünü oluşturuyoruz. Sonra ikinci dönüşle kübü tamamlıyoruz. Bu üçüncü yöntem.